Çinko, vücudumuz için hayati öneme sahip olan ve birçok biyolojik süreçte rol oynayan temel bir mineraldir. Bağışıklık sisteminden cilt sağlığına kadar geniş bir yelpazede faydalar sunan çinko, sağlıklı bir yaşam için mutlaka yeterli miktarda alınması gereken bir besindir. İşte çinkonun 10 harika faydası. 1. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Çinko, bağışıklık hücrelerinin fonksiyonlarını destekler ve enfeksiyonlarla mücadelede önemli bir rol oynar. Yeterli çinko alımı, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklara karşı direnci artırır. 2. Yara iyileşmesini hızlandırır. Çinko, cilt hücrelerinin yenilenmesini teşvik eder ve yaraların daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Aynı zamanda ciltteki iltihaplanmayı azaltarak akne tedavisinde de etkilidir. 3. DNA sentezi ve hücre büyümesini destekler. Çinko, DNA sentezi ve hücre bölünmesi gibi temel biyolojik süreçlerde yer alır. Bu nedenle, büyüme ve gelişme dönemlerinde yeterli çinko alımı kritik öneme sahiptir. 4. Antioksidan koruma sağlar. Çinko, vücudun antioksidan savunma sistemine katkıda bulunarak serbest radikallerin neden olduğu hücresel hasarı önler. Bu sayede yaşlanma sürecini yavaşlatır ve kronik hastalık riskini azaltır. 5. Göz sağlığını korur. Çinko, göz sağlığı için hayati öneme sahip olan bir mineraldir. Retina hücrelerinin sağlığını destekler ve yaşa bağlı makula dejenerasyonu gibi göz hastalıklarının riskini azaltır. 6. Hormonal dengeyi destekler. Çinko, hormon üretiminde ve düzenlenmesinde rol oynar. Özellikle tiroid hormonları ve cinsiyet hormonları üzerinde olumlu etkileri vardır. Bu da genel sağlık ve üreme sağlığı için önemlidir. 7. Tat ve koku duyusunu geliştirir. Çinko eksikliği, tat ve koku duyusunda azalmaya neden olabilir. Yeterli çinko alımı, bu duyuların korunmasına ve iyileştirilmesine yardımcı olur. 8. İnsülin üretimini ve kullanımını destekler. Çinko, pankreasın insülin üretimini destekler ve vücudun insülini etkili bir şekilde kullanmasına yardımcı olur. Bu, kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesine katkıda bulunur. 9. Kas ve kemik sağlığını destekler. Çinko, kas proteinlerinin sentezinde ve kemik mineralizasyonunda önemli bir rol oynar. Bu nedenle yeterli çinko alımı, kas ve kemik sağlığının korunmasına yardımcı olur. 10. Mental sağlığı ve bilişsel fonksiyonları destekler. Çinko, beyindeki nörotransmitterlerin üretimini ve işlevini destekler. Bu da ruh hali düzenlemesi ve bilişsel fonksiyonların iyileştirilmesine katkıda bulunur.